Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yapmış olduğum Disney Princess ve Zootopia sürpriz paketlerini açacağız. O zaman hadi geçelim. İlk olarak ben Disney'i açmak istiyorum. O yüzden Zootopia'yı kenara alıyorum. Ve Disney Princess sürpriz paketimizden başlayalım. İlk olarak bu paketimizi inceleyelim. Burada Disney Princess yazıyor. Çok güzel bir yazı oldu bence. Böyle blind bag ve burada çıkabilecek olanlar bunlar. Ben sadece Elsa'yı koymak yerine Elsa, Anna ve Olaf'ı koydum. Bence bu şekilde daha iyi oldu. Yani burada seçeneklerimizde bu şekilde çoklu olanlar da var. Birinci seçeneğimiz Elsa, Anna ve Olaf. İkincisi Rapunzel ve Flynn. Flynn de o Rapunzel yanındaki prensti. Uyuyan Güzel ve Pamuk Prenses var. Bakalım bize hangisi çıkacak? Açalım. İlk olarak bakalım bize hangisi çıkmış. Renklerden hangisi çıkmış ve açıyorum ve açtım. Bize Elsa, Anna ve Olaf çıktı. Yani Frozen. Elsa, Anna ve Olaf. Frozen filmindeki karakterler. O zaman bütün paketlerimizi şöyle bir çıkaralım. Evet. Bize bu şekilde sürprizlerimiz var. Üç tane şöyle paketlerimiz var ve bir tane de bu şekilde paketimiz var. İlk olarak bunları açalım. Bize bu şekilde Olaf Squish çıktı. Böyle elinde içeceği var. Böyle oturuyor. Bu şekilde. Evet, şimdi şunu açmak istiyorum. Ses yapmayın. Bunun içinden de bunun içinden de şey bundan neydi? Kar tanesi squish çıktı. Frozen kış soğuk Elsa'nın böyle kar gücü var diye ben de böyle bir kar tanesi yapmak istedim. Bu şekilde ve arkasında bir tane daha var. İki taraflı. Ve şimdi son squish'imizi açalım. Ve buradan da bu şekilde bir Olaf squishy çıkıyor. Çok tatlı, benim favorim bu. Böyle şapkası var. Oturmuş ve gülüyor ve normal Olaf'a göre biraz daha değişik bir Olaf. Aşırı derece çok tatlı. Evet, squishlerimiz bu şekildeydi. Bunların üçü fotokopiydi ama diğer paketimizdekileri ben çizdim ve çok zor oldu. Şimdi buna bakalım. Frozen Surprise. Bunu açıyorum. Ve içinden Elsa ve Anna. İki tane ayrı paketimiz var tekrardan. İlk olarak ben Elsa'dan başlamak istiyorum. Çünkü ben Anna'yı en sevdiğim karakterim Anna. O yüzden bunu sona bırakmak istiyorum. Yani Elsa'dan başlıyorum. Paketinde böyle kristaller var, kar taneleri ve açıyorum. Tadadam. Ve bu şekilde Elsa ve kıyafetleri var. İlk olarak Elsa'yı alalım. Elsa'mız bu şekilde. Ve burada Elsa'mızın kıyafetleri var. İlk olarak Elsa'mızın saçını takalım. Normal Elsa'nın böyle örgülü saçı vardı.
Bu şekilde oldu. Ve Elsa'nın normal böyle filmdeki kıyafeti var. Kendi e, karesindeki kıyafeti bu şekilde. Bu şekilde. Ve Elsa'nın bir de böyle günlük bir elbisesi var. Şöyle çiçekli. Desenli. Çok güzel bu da. Ve bu da bu şekilde oldu. Evet, Elsa'mız bu şekildeydi. Şimdi de Anna'yı açalım. Anna bana göre Elsa böyle karsa Anna da böyle doğa şey gibi geliyor. O yüzden bunu doğa temalı yaptım. Ve bu şekilde de Anna'mız var. Sonra filmdekilere o kadar da fazla benzemiyor. Çünkü çizim. Bu şekilde. Hemen Anna'nın saçını da takalım. Anna'nın ve saçı aşırı derecede hoşuma gidiyor. Benim çok tatlı. Bu şekilde oldu. Şimdi Anna'nın klasik elbisesi vardı. Ve bu şekilde oldu. Bir de tabii ki Anna'nın da günlük elbisesi var. Hemen onu da, onu da giydirelim. Bu şekilde. Çok tatlı oldu Anna da. Hemen bunu da koyalım ve şimdi diğer sürpriz paketimize geçelim. Diğer sürpriz paketimizde bu zamanlar aşırı derecede popüler olan bir film Zootopia. Yani hayvanlar şehri. Şimdi ben size bundan çok kısaca bahsedeyim şuradaki görüntüden. Bu görüntü arkadaşlar, şimdi bu tilkinin adını şu an unuttum. Ama bu tavşanın adı Judy. Tavşan bizim ana karakterimiz. Şimdi tilki dolandırıcı bir tilki. Böyle hırsızlık yapıyor, dolandırıcılık yapıyor. Yanına küçük bir hayvan almış. Bu rakun galiba. Normal bir hayvan. Buna böyle bebek yapmışlar. Bebek kostümü falan giydirmişler. Diyor ki işte benim param yok diyor. Bebeğim diyor çok fazla istiyor falan diyor. Bunlar üzülüyor, dondurma alacak paramız yok diyor. Judy tabii onlara üzüldüğü için onlara dondurma alıyor. Dondurma da dev gibi bir dondurma bu arada. Sonra bunlar bu dondurmayı alıyor. Gidiyor küçük küçük kalıplara koyup bir sürü dondurma yapıyorlar. Hamsterlara iş çıkışında veriyorlar. Tabii hamsterlar da para alıyorlar onlardan. Hamsterlar da dondurmaları yiyor. Çubuklarını çöpe atıyor. Sonra gidiyorlar çöpten çubuklarını topluyorlar ve sanırım karınca gibi hayvanların inşaatına götürüyorlar. İnşaatında da al diyor size işte inşaat yapabileceğiniz tahtalar getirdik diyorlar. Onlardan da para alıyorlar. Yani her türlü böyle dolandırıcılık yapıyorlar. Dolandırıcılık yapıyorlar ve bu dondurmayı bedavaya almış oluyorlar. Yani hiç para kaybetmeden bir sürü para kazanmış oluyorlar. Biraz mantıklı ama tabii ki dolandırıcılık olduğu için kötü bir şey. Sonra bu Judy işte onu yakalamaya çalışıyor hızlı olduğu için tabii ki hapse falan atmaya çalışıyor ama sonra film geçiyor sonlarda falan bunlar iyi arkadaş oluyor ve bu da polis oluyor. Evet. Bayağı bir uzun bahsetmeydi. Neyse şimdi hemen paketimizi açalım. İnceleyelim birkaç şurada Zootopia Blind Bag yazıyor ve Tilkinin adını unuttum. Burada Raccoon var ve Judy var. Judy polis. Arkasında da böyle yapay zekalı yaptığı fotoğraflar var. Bunlar biraz saçma oldu ama en güzeli bence bu. Çok tatlılar. Hemen bunu açalım.
Bütün paketlerimizi çıkaralım. Evet, burada biraz az paketimiz var. Ve evet, şimdi arkadaşlar burada Judy var. Evet, zaten belli. İşte Judy yazıyor. Ve burada da Judy'nin şeyleri var. Ve bu cırtlatmalı arkadaşlar, cırtlat, cırtlatıp açacağız. Ve burada da sürpriz var. İlk olarak Judy'yi açalım. Şimdi Judy'yi çıkaralım. Evet, Judy bizi çıkardı. Bu şekilde çok tatlı bir Judy. Şimdi bunu açmak istiyorum çünkü çok güzel. Burada Zootopia Judy yazıyor. İki tane D koymuşum buraya yanlışlıkla. İlk olarak bunu cırtlatmakla. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş ve şu zoo sanırım hayvan demekti. Bunu paketimizi bir açalım. Ve buradan Judy'ye bir kombin çıkıyor. Bu kıyafetleri kendimiz uydurduk ve burada da şey, Judy'nin böyle spor kıyafeti. Bu şekilde. Hemen sarıyı açmak istiyorum. Ve buradan da Judy'nin pijaması çıkıyor. Bu şekilde sarı kıyafet. Bu şekilde oldu. Ve şimdi bu paketi açalım. Burada da Judy yazıyor. Hemen çıkarabilirsem. Buradan da Judy'nin polis kıyafeti çıkıyor. Tabii ki favorim bu. Tabii ki favorim bu. Burada trafik polisi olduğunda yelek olarak bunu vermişlerdi. Bu altı ve bu da üstü. Hemen giydirelim. Evet, bu şekilde kesinlikle favorim bu. Çok tatlı oldu. Şimdi de bu sürprizimizi açalım. Arkası böyle. Buradan da bir squishy çıkıyor ve squishy'miz tadadam böyle çok tatlı bir squishy. Burada o tilki var, tilkinin adını bilmiyorum maalesef ve Judy var. Böyle aynı askıya sarılmışlar ve uyuyorlar burada. Çok tatlı. Ve burada geyik şeyleri takmış. Geyik boynuzları takmış. O yüzden biraz geyiğe benzemiş. Burada da Judy de böyle Noel şapkası takmış. Evet. Çok tatlı. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.